Su seviyesi belli. Tabii şey de şimdi su seviyesi o kadar ama eşyaları devirmişler, masayı devirmişler. Masayı burada bir şeyimiz kalmadı. Bir metre su yükseldi, eşyayı da devirdi. Hani karşılama odasıydı. Karşılama yerdi. Gelen kişiler buraya gelince burada onları karşılıyorduk. Ona göre kayıtını alıyorduk. Burada numaralarını şey yapıyorduk.
Meyve suyu, süt,
Meyve suyudur, süttür, kektir, bisküvittir. Buna benzer şeyler hazırlanmış o bölgeye. Maraş'a, Hatay'a, Fatih'e.
Zaten deprem bölgesi.
Sadece şunlar kaldı.
Şu köşe halı doluydu.
Burada halı vardı, bir halı vardı gönderilmek üzere hazırlanmıştı.
Allah'ım.
Gördüğünüz hepsini
Mescit şu an şey olmuş, kullanılmaz hale gelmiş.
Halılarımız gitmişti.
Halılar gitmiş, her şey gitmiş. Burası mutfak ve şey bölgeydi. Yani bizim falan şeyimizin olduğu yerde.
Şu an önemli olan zaten burası.
Şurası da
Şimdiki bir bölüme de hepsi giyim. Giyim ve ayakkabı.
işte.
Hepsi devrilmişti.
Bunlar hepsi devrilmiş.
Yani elektronik eşyalarını.
Difriz gene devrilmiş.
Elektronik eşya namına hiçbir şey kalmadı.
Yani içeride olan her şeyimiz.
Her şey zarar.
Dosya, mosya.
Ben bu adamın derneğe göndermiş, anahtar demiş gelecek, anahtar dememiş.
Mesela bu buzdolabı
Ha bu Harun abi eve götürmüştü abi.
Akçakale'de bir fakir aileye götürülmek üzere hazırlanmıştı. Fakat bir şey yaptı yani, sel bunu da devirmişti. Biz şu an bunu bu şekilde çıkardık ama ne hale gelmiş, ne kadar zarar görmüş onu bilmiyoruz daha.
Burada esnafımızın yere monte ettiği bir buzdolabı vardı, içine malzeme vardı. Sel o dolabı da alıp götürmüş. Evin sahibi
Kardeşler.
Evde bir şey, evde kalamadı, sonra kanser bir şey. Biz de bunların
Bu arabayı da siz mi çektiniz? Hangisi? Umut Kervanı.
Umut Kervanı.
Karışmadı. Kalmadı. Geldik dedik yardımcı olalım. Ayakkabı falan çıkardık buraya kadar geldik. Baktık burada hiçbir şey değil. <laughs> Bu var mı acaba?
Var mı acaba? Acaba o kirayı kim verdi?
Şimdi bak
Bir de değil, kirayı kim verdi?
o yerleşimin yarısı otopark, yarısı yerleşim yapmış.
Değil mi yani?
Yani ona yerleşim verilmez.
Tamam da. Çamuru da çekiyor, fazla çamur göremiyor.
Güzel.
Ramazan içinde
O kadar yana kayma.
ihtiyaç sahiplerine dağıtıyor.
Ben bir Hasan dairesi var.
Komple
Hazan Dolu.
Bugün deprem bölgesindeydik. Urfa'daki dün yaşanan selden dolayı buradaki kardeşlerimizi ziyarete geldik. Urfa'daki Umut Kervanımız depremin ilk gününden itibaren depremzede il olmasına rağmen kendi yaralarını sardıktan sonra depremin ilk anından itibaren civardaki özellikle depremden etkilenen Adıyaman başta olmak üzere Maraş, Malatya gibi illerimize de destek verdi. Buradaki üye ve gönüllülerimiz depremin ilk gününden itibaren bugüne kadar durmadılar. Hep sahadaydılar. Dün de yaşanan bu sel felaketinden dolayı derneğimiz sel sularının altında kaldı. Hem geçmiş olsun ziyaretine geldik Umut Kervanımıza hem de Urfa'daki kardeşlerimize geçmiş olsun dileklerimizi getirdik. Urfa'daki Umut Kervanımız inşallah en kısa zamanda kendi yaralarını zaten saracak. Biz merkez olarak zaten onların yanındayız. İnşallah selden etkilenen bütün kardeşlerimizin de yaralarının sarılması için hep beraber seferber olacağız. Özellikle içeride yapmış olduğumuz incelemelerde de neredeyse derneğin alt katı zaten tamamen suyla dolmuştu, çamurla dolmuştu. Üst katı da 1 metreye kadar sular yükselmişti. İçeride malzeme namına bir şey kalmamıştı. Bizi üzen ve arkadaşlarımızın da belki de en çok üzüldüğü husus şuydu. Özellikle depremzedeler için gelen malzemeler vardı. Onları ayrıştırmışlardı. Paket paket yapmışlardı. Onları bir iki gün içerisinde deprem bölgesine aktararak oradaki kardeşlerimizin ihtiyaçlarını gidermek için yollayacaklardı. Bununla beraber bizim Umut Kervanı olarak Ramazan öncesi başlatmış olduğumuz bir seferberlik vardı. Hem Urfa'daki depremzedeleri kardeşlerimiz hem de diğer depremden etkilenen illerimizdeki depremzedelerin Urfa'ya gelenlerinden tespit ettiğimiz aileler ve bizim ayrıca düzenli olarak yardımında bulunduğumuz tespitli ihtiyaç sahibi ailelerimiz vardı. Onlara Ramazan öncesinde gıda ulaştıracaktık. Bu manada yaklaşık 200 civarında gıda kolimizi hazırlamışlardı. Ancak gıdamız vardı. Onlar da paketleyeceklerdi. Onlar da hepsi suyun altında kaldı. Biz gördük ki kardeşlerimizi üzen bu hayırseverlerimizin göndermiş olduğu ümmetin malı olan ve bizde emanet duran ve bir an önce bunları paketleyip hızlı bir şekilde ihtiyaç sahiplerine ulaştırma derdi vardı. Yoksa biz gördük ki kardeşlerimiz tamam derneğimiz suyun altında kalmış, çamurun altında kalmış. İnşallah bu sarılıp gidecek ama kendilerine emanet edilen malı yerine ulaştırmamanın ızdırabını, vicdani şeyini duyuyorlardı, ızdırabını duyuyorlardı.
İnşallah hem hayırseverlerimizin desteğiyle hem de bizler seferberlik ilan ederek başta Umut Kervanımızın tespit etmiş olduğu aileler, buradaki depremzedeler, selzedeler, onların ihtiyaçlarını gidermek için inşallah bir seferberlik ilan edeceğiz. Onlara yardımcı olacağız ve kısa zamanda hem gıda dağıtımında bulunacağız hem de diğer ihtiyaç duyulan hususlarda da kendilerine inşallah yardımcı olacağız. Ben tekrardan burada özellikle selden de vefat eden yaklaşık bir 14-15 civarında vatandaşımız vardı iki ilimizde. Allah'tan onlara rahmet diliyorum. Yaralılar var, onlara Allah'tan şifalar diliyoruz. İnşallah üzülmesinler, geride kalanlar üzülmesinler, canları sağ olsun. Onların da yaraları en kısa zamanda inşallah sarılacak. Allahu Teala bir daha böyle bir musibeti ne Urfa'mıza ne de başka bir şehrimize, İslam ümmetine nasip etmesin inşallah.
Deprem bölgesinden sel bölgesine intikal ettik. Şu anda Urfa'nın merkezindeyiz. Umut Kervanı merkezini sel basmış. Onların bulunduğu sokağı, caddeyi tetkik ettik. Baktık. Kayıpları büyük. Ama hamdolsun ki bir can kaybı yok. İnşallah maddi zararı da biz bir şekilde telafi edeceğiz. Rabbim bu tür musibetler vermesin. Görüyoruz ki, yaşıyoruz ki doğal afetler peşimizi bırakmıyor. Biz de bu doğal afetlere karşı yapabileceklerimizi yapmaya çalışıyoruz. Afetzedelere, depremzedelere, selzedelere ulaşmaya, onların yaralarını sarmaya gayret ediyoruz. Rabbim hayırseverlerimizin bu minvalde hayırlarını kabul etsin.